Bak göremiyorsunuz beni.
Kanka arabayı kır ama bu araba kırılmıyormuş. Söyledim abi.
Ben de yaptım. Aynı taktik olmadı.
Bok kırılmıyor. Kırarız şimdi.
Ben kuş kıramam.
Anladım.
Aha al. Al.
Evet çocuk. Çocuklar gitti lan işte, çocuk yok kalmayacak çocuk mocuk.
<laughs>
Lan nasıl konacağım?
Oğlum ya.
Gitti çocuklar çocukları.
Allah belanı vermesin Enes.
Neredesin lan?
Ben inemiyorum.
Enes bunu videoya alman lazımdı.
Videoda şu an. Ama geç aldım biraz.
Havada kaldım.
<laughs>
Yalnız ben aç alır mıyım şu an?
<laughs>
Az siktir aç alırım ha.
Ah, siktir.
Aha. Takıldım.
Öldü mü?
Öldü.
Gel şöyle şekil falan bas.
Öldün Ahmet öldü.
Git paramı falan al.
Lan Ahmet aşağıda burada.
ATV senin mi abi?
Doktor.
Yeni mi abi?
Doktor. Sami abi vurdu beni. Doktor.
Dur dur gel tam aracın altından çık, aracın altından.
Hayır.
Aracın altından çık.
Olmaz. Korkuyorum.
Enes bak bak bak, adam yeni ATV almış, ATV'yi çağırıyorum adam bilemeden.
Bak aracın altından çık.
Korkuyorum olmaz. Aa, ezecekler beni.
Ben sana arabanın ATV'nin kilidini açayım hemen bir dakika. Az siktir.
<laughs> Açamadı.
<laughs>
Oğlum bu ne lan, maymuncuk sevdası sizde. Milleti soyup soğana çeviriyorsunuz. Oğlum bu ne lan, evin içine araba sokmuşlar.
İşte onlar çalınmaz dedi adam.
Vay anasını.
Dur dur dur, ben çalacağım bu ATV'yi.
Üst katta bile var oğlum. Üst kata çek.
Yahu.
Evet.
Bakayım. Oha. Onun üst katında kesin uçak vardır. <laughs>
Var büyük.
BMW var.
En üstte bilmem ne var. Hayda.
Aa burada da kamyon var.
<laughs> Sıçtık arabanın ağzına. <gasps> Polisli biri, silahlı biri geldi ha. Bu kim?
Kilit tutmaz yaptınız ha. Ben burada hiç şey yok ya. Doğru düzgün bir şeyler.
Ahmet MRR'sinin mi bu araba?
Ha.
Ben de bilemiyorum.
Aha aha kırmızı var. Kırmızı arkada Ahmet saldır.
Gördüm. Sen ona bir git.
Ahmet sal.
Oh.
Salla Ahmet hadi. Oğlum
Hadi dur onu ben alırım.
Hey stop stop stop.
TFC oldunuz çıktınız başımıza ya.
Dur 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 dur. Kırdın döktün kırdın. Hey.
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 La dur, biz de insanız lan, ne ezecek gibi basıyorsun? İn aşağı in.
Polisi ara polisi.
Hey hey, polis geliyor buraya.
He dur sen şeylerine bakayım. Kim geldi lan?
Hey. Ezdin ezdin. Sana diyorum.
Oğlum sizin maymuncuklar bozuk ama.
Ay.
<laughs>
<laughs>
İn arabadan.
Vallahi ya 2 saattir maymuncukluyor maymuncukluyor.
Kanka ben bunu Çin pazarından aldım da ondan olmuyor herhalde.
Ben ilk arabamı maymuncukladım bak burada.
Herkesin araba alası tuttu. Herkes gelir araba alır.
Bizim için daha iyi.
Benimki dağda kaldı. Ay sikerim ben maymuncuğumu da artık ben kaçıyorum. <laughs> Abi sen ne taktın buna ya? Ev kilidi falan mı? Bu kırılmıyor bu.
Respekt alayım ya. Mavi, koyu mavi, gri, siyah alayım. Hah bunu nah maymuncuklarsınız ha.
Enes. Ben gidiyorum, film izleyeceğim.
Gitme.
Enes onu niye aldın ki?
Bunu maymuncuklayın diye.
Tamam.
Beyaz var orada, onu alsaydın ya benim. Kullan.
<laughs> Askerin konvoy yaparız.
Enes.
Heh.
Gidiyorum ben, film izleyeceğim.
Tamam kanka.
Fok atarsın bana Sami abi gelirsin.
Oldu.
Hadi canını yerim. Tamam.
Evet çaldı.
<laughs> Kaç.
<laughs>
Ahmet o benim. Ahmet. <laughs> Yanlış alarm. Aa gel gel, arkada beyaz var bak, saldır ona gel.
Nerede?
Bekle ben biraz maymuncuk alayım. Aha gel gel.
Kırmızıya saldırıyorum.
Bak burada kırmızı var, gel çaktırmadan şuradan alırız.
Dur arkaya geçeyim. Bu bizim.
Atlayın hadi yarış.
Sus sus sus, çaktırma çaktırma çaktırma. Kırmızıyı çalıyorum.
Ahmet kırmızı bizim zaten Ahmet.
Hayır şey, jip bizim mi?
<laughs> Şeylerin.
Yok yok.
Hı?
Nasıllar?
Jip başka adamın lan.
Oo, kardeşim bu ne ya böyle? Elinde silahla şehir mi basıyorsunuz? Eşkıya mısınız siz? Nedir?
Bu gizli görevde.
Alacağız bunu Ahmet. Ahmet bunu alacağız.
Ben bunun komutanıyım.
Tamam.
Komutanıyım.
Çabuk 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 çabuk.
Selam ver. Selam ver bakayım. Tutukla şunu ya, tutukla. Selam vermiyor. Psikopat herif. Adam şuurunu kaybetti bak, yardım et bak, adam şuurunu kaybetti.
Şimdi onun bana vermesi lazım. İsterse gizli şey de olur.
Bak adam şuurunu kaybetti. Sen niye yardım etmiyorsun? Hemşire misin sen? Başhekim misin bir de?
Yapacağınız maymuncu artistliğini ben. Ya 10 tane aldım, 2 tane kaldı, kıramadık bir araba.
U'ya bas, U'ya. MRLS duyuyor mu beni?
Kardeşim.
Duyuyorsa sağa sola koş.
Araba
Tamam tamam gel.
<laughs> Duyuyor.
Bu kırmızı şeyin yanına gel. Buna gel, yanına gel. Buna bakarak U'ya bas. Arabayı yürüteceğim.
Oha bilmiyor mu?
Bu sen değil mi? Aman koyayım oğlum, ne yapıyorsunuz? <laughs> Lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Siz kapatlar.
Aha aldım aldım aldım.
Adam indi.
Aç U'ya bas, U'ya bas, U'ya bas. Atladım.
Aha sahibi burada.
Lan başlatma. Atla Ömer, atla Ömer, Ömer. Ömer gel. Çabuk gel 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 gel. Lan o da onu maymuncukluyor ibne. <laughs>
<laughs> Ne biçim?
Ömer. Arabayı burada bırakıyorum, ben arabamı alacağım.
Oha oha adama bak. <laughs> Adamın arabası.
Kime? Gel gel. Kilidi, anahtarı bana da ver, bu push gelmesin. Aa sen de öldün.
Beni öldürdü.
Yok ölmedin. Yalnız ben şeyin içinde kaldım arabanın. Ver anahtarı bana ver.
Dur sana veriyorum. Lan öldürüyorsun öldürüyorsun.
U'ya bas.
Verdim.
Heh. Ben de arabamı maymuncuklamasınlar. Bekleme yapma, bekleme yapma. Uza hadi.
Aa kamyon alacağız. Kamyon kamyon kamyon.
Bekleme yapma.
Siyah araba kimin?
Kamyonda adam var.
Siyah araba kimin?
Aşağı in bakayım. Ehliyet kimlik göster hele. İn aşağı, in in in.
Siyah araba kimin? Siyah kimin siyah?
Lan insene lan.
Bizim siyah.
Siyah bizim.
Kırmızıyı da aldık zaten.
Ehliyet kimlik göster bakayım.
Yok. Yok.
Karşıda bir kırmızı daha var, onu da ben alacağım, dur.
Lan bana lan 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 konuşma böyle, kafayı kodum mu oturttururum ha. Bak bizim burada aşiret var ha. Gelin lan. Dur lan burada bekle lan. Burada bekle.
Adam oturur arabayı.
Gel takip et bakayım, gel de. Atla takip et.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye beyler. Bu araçların sahipleri kim?
Ahmet. Ben bu kaçıyorum kanka.
Çaktırma ambulansı yapıyorum. Bekle bekle bekle.
<laughs>
Çaktırma.
Oğlum siz psikopat mısınız nesiniz ya?
Gördü ya.
Götünüzü dönmeye gelmiyor, hemen dayamaya çalışanlar oluyor. <laughs>
Ahmet alalım bunu.
Alalım bunu hadi.
Neredeydi o adam? Memur bey yardım yardım lan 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 ölüyorum lan. Lan ölüyorum lan. Yardım edin.
Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi.
Canım azaldı ya, kanamam var.
Beyefendi durun durun durun.
Kaçtılar.
Sabit kalın. Sabit kalın.
<laughs>
Oğlum bir boku doğru düzgün becerin sikeceğim ha.
Ben valla iki tane araba
Gel gel polis arabası koş koş koş.
Canım hala aynı.
ayaklarım.
Yarama kanama devam ediyor. Bak bak size bakıyor abi.
<laughs>
Beyefendi sabit durun.
Tamam. Bak ezmeye gelecek bak. Lan git lan başımdan.
Tamam.
<laughs>
Bu kimin arabası?
Bilmiyorum. Bu da bizim herhalde.
Beyaz bizim.
Kaç tane arabamız var lan bizim?
Oğlum çok fena çaldık. Memur bey. Aa gel gel kamyon.
Siyah. Siyah kimin?
Siyah da benim.
Siyah da bizim.
Bizim.
Oha.
Ne oldu lan, ondan mı çalacağım?
Kırmızı.
Puşt.
<laughs> Aha.
Lan.
<laughs> Kim sıktı?
Ne oldu lan?
Enes gidip silah alalım.
Alalım da söyleyelim bir para atsın.
<gasps> Kaç kaç. Ortada az siktir. Abi, abi yaralandım. Abi yardım et abi, ezdi beni abi. Hayvan ezdi beni. Git ambulans çağır.
Atla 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 Ahmet atla.
Çağır ambulans çağır.
Lan atla amına sikti.
Kilitli.
Lan atla sikeceğim götünü, yalan söyleme. Lan yalan söyleme Ahmet. Sen bir daha ezeyim.
Kilitli kilitli.
Sen bir dur bok bok kitle. Gel lan buraya.
Bende binme yok.
Bak hele gel. Al lan sana.
Bir tane daha araba maymunluyorum bekle.
Ha polis geldi. Polis mi o?
Yok. <laughs>
Abi yardım edin. Bu eziyor beni. Eziyor beni, eziyor, eziyor.
Ya, yalan yok bir şey yok, öyle bir şey. Kimse yok.
Abi eziyor bu beni ya.
Araçlar çekelim. Araçlar çekmezseniz araçlar çekiliyor.
Abi bir dakika çekiyorum hemen.
Bu aracın sahibi
Abi bir dakika ben hallediyorum hemen.
<laughs>
Enes bir dur lan.
araç.
Ambulans desenize ya, artı var. Bana bir medkit atsın.
Beyefendi iyi misiniz?
Abi hiç iyi değilim.
Beyefendi sabit durun. Sabit durun.
Doktor bey.
Sabit durun beyefendi.
Doktor bey.
Yardım edeyim.
Lan.
Beni beyaz arabayı kim yaptı? Özür götürdü lan.
Çekti. <laughs> Arabayı çekti.
Memur bey.
Efendim.
Memur bey. Bana da bir el atsanıza ya. Çık sen çık, tamam dolgu şey.
Durun beyefendi, sabit durun. Tedavi edeyim sizi. Beyefendi sabit durun, tedavi edeyim.
Ömer sana diyor. Aa, bana diyor.
Bana demiyor oğlum, sana diyor gavşak.
Tamam pardon.
<laughs> Lan gel şu Strider'ı maymuncuklayak la.
Memur bey.
Hadi çabuk çabuk yapın. Çabuk hadi.
Dur la ben altına gireceğim, öyle yapacağım.
Aha. Bak bak oğlum, bug'ı buldum be.
Teşekkür ederim.
Buradaki
Bug'ı buldum, bak bak arabanın içindeyim, maymuncukluyorum ha.
aracın kilidini kıramazlar.
Bak göremiyorsunuz beni.
Kanka arabayı kıramaz. Bu araba kırılmıyormuş. Söyledim abi.
Ben de yaptım. Aynı taktiği.
Bunlar neden kırılmıyor?
Bunların kilitleri çünkü son model kilit. Herhangi
Son.
<laughs> Bok kırılmıyor.
Son model kilit.
Kırarız şimdi.
belki kıramaz.
Anladım.
Aha al. Al. Lan bin.
Aha kırdı.
Lan Ahmet niye söylüyorsun amını sik.
Bilmiyorum. Kaç kaç kaç.
Lan oğlum Ahmet sen ırzını sikeyim ya. Dangalak herif ya.
Bay bay. Bay bay.
Aa kırdı, al sen kırdı.
Ben aldım.
Sen mi aldın?
Abi biraz gezelim.
Kaçır kaçır kaçır. <laughs> Kaçır.
Anahtarı Ahmet'e de ver.
Lan çabuk bu beyaz araba bu kim lan?
Harika.
Enes.
Ha?
Ahmet'e versene anahtarı.
Enes adama vereyim mi arabayı?
Benle Ahmet'e ver.
Oğlum ben gel, Ahmet kaçtı gitti amını siktiğim.
Geri git, geri git.
Ahmet sen o
Dur kanka.
Ahmet geri git Ahmet.
ağzında bakla
İnme Ahmet.
Adam in biraz dedi.
ıslanmıyor.
Adam in biraz dedi.
Hayır hayır inme.
Hayır. Ahmet sen niye aha kırdı diyorsun ha? Niye diyorsun?
Tamam abi. Kusura bakma ben iniyorum. Tamam iniyorum da nasıl?
İnme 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 inme.
İnme inme. Ahmet, Enes.
Abi kapılar kilitli bir dakika. Nasıl ineceğim?
Enes. Enes.
İnme. Ha?
İneceğim lan her şey hakkında işlem başlatacağım diyor.
Anahtar sende değil mi? Herkese ver.
Tamam in Ahmet in.
Herkese ver arabanı.
Abi kusura bakma.
Hadi görüşürüz.
Bak kardeşim.
Sen mi aldın şimdi de?
Normalde doktor
Ne biçim?
birini tedavi ederken aracını çalmak bir ban sebebidir. Rol dışı konuşuyor. Hakkında işlem başlatılmadan önce istersen
Sen misin şu an?
Tamam 2 dakika sürelim ya.
aracı bırak.
Yarışacaktık.
30 saniye, 30 saniyen var.
Enes şey desene memur bey şey doktor bey arabamızı iner misiniz desene bir.
Tamam say.
Tamam. 15 saniye kaldı, dinliyor musun?
Adam dedi son model bunun kilidi kırılmaz, Enes kırdı hemen. Ağzımdan kaçırdım ha kırdı dedim.
Buyurun.
Dinlediğin için teşekkür ederim.
Bizim devlet memurunun o inecek şimdi.
Şimdi arkadaşım.
Dur. İn de arkadaş. Bizim devlet malına zararımız olmaz. Buyurun anahtarını da vereyim size.
Arabayı bir yürütebilirsin.
Enes niye verdin?
Ha adam garaja çekti. Hani kırılmıyordu ha?
<laughs>
Hani kırılmıyordu?
Sigara yok maalesef, üzgünüm.
Bari bunun şerefine bir gezdirin bizi.
Atla o zaman.
Atla o zaman atla. Atla atla atla.
Memur Bey, ben sakatım. Bana bir el atsanıza ya.
Dur dur bir dakika dur. O şeyden konuşuyorum, gruptan konuşuyorum. Dur geliyor. Atla atla şey.
Doktor Bey.
Tekerleği. Aa bu arkadaş yaralı herhalde onun için.
Yaralıyım doktor bey. Bir el atsanız. Doktor bey.
Gel benle gel şu şeyde.
Enes çaktırmadan maymuncuklasana altında.
Durun hemen sürece müdahale edeyim.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Yapsana kanka, arkasına geç.
Dur dur aykırı ya.
Sürtünmeler falan var. Çok önemli bir şey yok. Oksijenli suyu bastıktan sonra geçmiş olur.
Teşekkürler.
Buyurun götüreyim sizi.
Enes, şimdi biz o arabayı açıp kapatabilir miyiz?
Aa, açamayız.
Hadi.
Adam diyor 15 saniye sayacağım. Çıkacaksın. Ban sebebiymiş falan filan. Saçmaladı bir şeyler. Baktım yok diyor, son modelmiş, kırılmıyormuş kapısı.
Aha.
Tamam.
Arabaya ne kadar yakın o kadar iyi. Hadi inelim. Eyvallah doktor.
Eyvallah.
Aldım götürdüm ATV'yi. Za. Za. Za.
Oğlum bu kapı açılmıyor mu la? Oğlum benim arabayı ne ettiniz anasını?
O aracın sahibi kim? Aracın sahibi kim?
Senin araba değil bu.
Araç benim de tamir edilmesi lazım.
Senin değil oğlum, senin değil.
Benim. Etmeyin.
Oğlum ben bu aracı...
Durun sizi tedavi edeyim.
Etmeyin şu foşik foşik.
Enes.
Bunu da çalalım. Enes gel bunu da çalalım.
Neyi?
Başhakem R2 muydu demincek arabasını çaldığımız?
Evet.
Aa, aynı adam.
Bu
Arabası nasıl değişti bu?
<laughs> Hadi gittik değiştik geldik.
bizim Selahattin abi çekicidir. Hemen hızlıca çeker.
Ya çekiciyi çağırın ya. Vallahi bak gelin bak bu arka
Ben çağırdım hızlıca ışınlanır gelip çekecektir.
camları hep bir şeydi. Neydi onun adı? Kurşunlamışlar. Aa adam öldü. Ölüyor adam.
Tamam.
Maestro ölme la.
Yok yok ölmüyor.
Aha.
Yok yok ölmez merak etme.
Na, aa şu adamı bunu aracını çekin ya.
Şuradan yaralanan işleri şey yapayım.
Dur dur uyalıyorum hadi çabuk çal.
Şu benim aracım
Ne? Ben yapmam başka yok.
Çekiyorum çekiyorum.
Şu benim de ufak bir yaralarım var ya.
maymuncukluyor. Doktor aracını beyefendi.
<laughs> Hadi çabuk çal ya. 2 saattir ne yapıyorsun?
Aracın maymuncuk tutamak.
Anahtarını ver.
Kırdım.
Anahtarını al, adam aldı ya. Üf. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Oğlum sen bak atladın hemen dışarı çıkacaksın. Açtın mı şeyini?
Açık.
Açık mı? Koşuyorum lan peşinden.
Psikopat manyaklar, hadi ben deliyim, siz de mi delisiniz?
Çalıntı ATV Zafa. Allah!
Siktir.
Abi ne yaptın?
Oha.
Enes yalnız o bu tüm arabaları açıyor.
Ne oluyor kardeşim ya? Allah. Of.
Abi yardım et, gözünü seveyim.
Enes arabayı veriyorum, kaçır.
Tamam Ahmet şey yapma. Tamam ver. Ver ver ver, çabuk ver. Kilidini ver. Yolla anahtarı. Yolla anahtarı.
Açın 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 hemen şey.
Anahtarı yolla.
<laughs> İşten çalıyorlar onlar.
Lan.
Mesafe yok, gel yanıma doğru.
Ha. Neredesin?
Arka yoldayım.
Toplandı herkes.
Sen mi? Hadi yolla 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 çabuk. Çabuk yolla. Ata onu canlandırmadan çabuk. Hadi.
Tamam geçmiş olsun.
Verdin mi?
Verdim.
Oh çok sağ ol abi.
Beyefendi sizin araç.
Kaçır, ismini görmesin, kaçır.
Oğlum vermemişsin lan.
Nasıl lan?
Çağırın bekleyin.
Y'ye bas, anahtarlık. Offroad.
Kimin ATV'si? Bu benim, ben bu ATV'yi çaldım ya.
Gel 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 gel.
Aa, çabuk atla atla. <laughs> Atla.
Aa.
Atla.
Masum.
Kaçır kaçır.
<laughs>
Ne oluyor lan? Abi arabayı götürüyorlar.
<laughs>
Lan.
Oğlum ya.
Abi
Adımızı da gör.
Götürme, geri götürme Enes, götürme.
geçmiş olsun.
Alalım arabayı Enes, çaktırma. İsmimizi bulamaz. Işıkları kapatsana.
Kapanmıyor ki.
Nasıl ya?
Gel lan götürelim, adama ders olmuştur. Kıyamıyorum lan böyle adamlara şimdi.
Oğlum adam şeyden almıyor mu? Panelden almıyor mu arabaları?
Kurtuluş kim ya?
Enes.
Ölsün ya. Yazık.
Enes.
Dur dur dur.
O reis dur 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 dur.
Aç kilidi aç.
Doktor başka birini tedavi ederken aracın çalması
Ya aç bir kilidi.
bana göre bak bu ikinci uyarım oldu sanırım.
Aç bir. Heh.
Üçüncüsüne direkt küçük bir hatana bakılmaksızın ban yer.
Ya bak şimdi ismimiz görünmüyordu. Aldık götürdük. Adamlık yaptık getirdik. Sen bize ne diyorsun burada? Hiç şaka da kaldırmıyorsunuz ha.
İşim var zaten.
Abi ezdim geçtin. Abi ezdim geçtin, ne yaptın ya?
Gavat ya. <laughs> Ne yaptın ya? Bu pezevenk. Ay, arabanı çaldırma o zaman pezevenk seni.
Adam direkt ezdi geçti lan.
Gel aa şunu çalak mı? Gel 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 gel. Çabuk gel çabuk gel. Ye.
Gel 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 yardım. Bunu oyalayın. Oy gidin o tarafta oyalayın. Ahmet git o tarafta oyala.
Hangi adam?
Kanka ben çıkıyorum ya.
Oradaki bütün adamları. Niye, ne oldu ki?
Bir şey olmadı.
Saat kaç? Dur bakayım. 32.
Selamünaleyküm beyler, nasılsınız?
Oyala. <laughs> Oyala oyala %63, %64, 70. Hadi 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 hadi. Lan bu push ezer ha beni. Hadi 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 hadi. Aha. Araba benim.
Aldın.
Bende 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 bende.
Çabuk sahibi gelir. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aha bindi.
Enes altına girme taktiğiyle adamlar garanti açılıyor ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyiyim dostum, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum lan?
Ne diyor?
Diyor, ne yapıyorsun abi diyor, ne yapıyorsun?
İn lan aşağı.
Ya iki turlayalım ya.
İn lan aşağı. Oğlum in aşağı bak. Polise şikayet edeceğim seni.
Evet.
Sen.
Gel gel gel. Ahmet neredesin?
Yaralandım, koşamıyorum.
Son hız gideceğim. Atlayacağım aşağı.
O nasıl bir geçişti lan öyle piu diye.
<laughs> Öldüm la. Doktor sana. <laughs> O salak da ölümü izliyor.
Yok ben kafaya koydum, ben o şeyi çaldırtacağım orada.
Aa, o adam da mı öldü la?
Enes o doktor mal ama ya.
Doktor abi mal.
Diyor ya.